Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox adlı bir yeni bir oyun çıktı, tamam mı? Ya, ya eski oyun olabilir arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox adlı yeni bir kanalıma yeni bir oyun yükleyeceğim. Yeni bir oyun yükleyeyim arkadaşlar. Yani her zaman aynı mı oyun yükleyeceğiz kardeşim ya? Bugün de farklı bir oyun kaydettim arkadaşlar. Ben yenilik manyağıyım arkadaşlar. Çünkü her oyunu yeni severim yani. Yeni, hep şey mi olacak ya, ya bilmem şey olacak ya arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox adlı bir oyun oynuyoruz. Minecraft'taki gibi. Burada arkadaşlar Sonic modu oynuyoruz. Hadi başlayalım yürümeye. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bayağı da oyun kaliteli. Biliyorsunuz gazladı beni. Korktum ha. Aa, yarış mı var abi? Yarış var diyor. Tamam, okey. Ay bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Ya lav mı sandım? Adam adam varmış burada. Ne istiyorsun lan benden şimdi? Siktir git. No. Ha ne istiyorsun? Bırak beni. Heh. Bu ne? Sonic'e mi gidiyoruz? Sonic'e gidiyoruz. Ha. Yeni mantıklar akıllı artırır.